Yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
Türkiye'den Kosova Türklerine selam olsun. Kosova Türkleri gurur duydukları köklerine ve eşsiz kültürlerine bağlılıklarını bu güzel günde daha da kuvvetli hissetmektedirler. Balkanlardan gelen Türk selamını sevgiyle ve saygıyla karşılıyorum. yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
beş yüz yıldan fazla birlik ve beraberlik içinde yaşadığımız Kosova'nın, özellikle de Kosova Türklerinin, evladı Fatiha'nın yanındayız. Kalbimiz her zaman sizinle atıyor. Tüm Kosova Türklerinin yirmi üç Nisan Milli Bayramı'nı kutlar, hürmetlerimi sunarım.
Kosovalı kardeşlerimizin yirmi üç Nisan Milli Bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum. Ankara'dan selamlar.
Kavuşmaların ve buluşmaların son durağı Sirkeci'den merhabalar. Kosova Prizrenliler Derneği tarafından Balkanlardan gelen göçün acıklı hikayesini anlatmak ve yeni nesillere aktarmak amacıyla düzenlenen Bir Kokar Bir Sandık etkinliğinin evinden, Sirkeci Tren İstasyonu'ndan Kosova'daki dostlara kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
Yugoslavya'nın dağılması sonucunda ortaya çıkan en genç devlet Kosova'da yaşayan soydaşlarımızın yirmi üç Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı kutlu olsun.
Kosova Priştineliler Derneği üyesi olarak e, ortak bayramımız olan yirmi üç Nisan'ı en içten, en samimi dileklerimle kutluyorum.